Kıymetli misafirler, öncelikle katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ederim. Yani e, şöyle, altı yüz kişiye haber verilmiş.
Ya.
Tam kaç kişi abi? Tam.
Yani matematik altı yüz elli, beş yüz doksan
Tamam. beş yüz doksan altı yüz kişiye haber verilmiş. Şimdi şöyle, Ziraat Odası Yönetimi Meclisi olarak bir şeyler yapalımın heyecanı içerisindeyiz. Yani e, elimizden geldiğince her kişi tarafından kabul görmeyebilir ama genelde çoğunluğun kabul görebileceği gibi ihtiyacımız olan işleri bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi gündemimizde bizim soğuk hava deposu vardı. Tabii Ziraat Odası'nın depo ihtiyacı var. Ne depo ihtiyacı var? İşte tohum koyacağız, gübre koyacağız vesaire, bu ihtiyacımız var. Artı e, bir arsa aldığımızda soğuk hava deposu da yaparız. Esas amaç soğuk hava deposu. Ondan sonra onun yanına biz sarkıtma markıtma kendi ihtiyacımızı giderecek gibi bir şeyler yaparız hesabıydı. Tabii arayış içerisindeyken bizim karşımıza yani e, arsa ihtiyacımızı kapatabilecek, giderebilecek bir alışverişimiz oldu. Arsa ihtiyacımızı giderdik ve içinde depolarımız da var. Şu anda Ziraat Odası'nın depoya da ihtiyacı yok. Kapalı depo anlamında hiç ihtiyacımız yok. Ama yap, kafamızda canlandırdığımız soğuk hava deposu arsası da var. Şimdi biz hep yapacağız yapacağız. Ya bana hiç kimse, üreticilerden bir kişi ya ne zaman, hep basın soruyor. Ne zaman yapacağınız, benim de ihtiyacım var bak diyen adam yok. Ben meclisimizde, meclis toplantısında başkanın bilgisi dahilinde dedim ki arkadaşlar biz bunu yapacağız diyoruz ama ben yaptım oldu değil.
Talep yok.
Ya ben yaptım oldu değil. Bütün meyvecilerimizin bu depoya ihtiyacı olan e, üreticilerimize haber verelim. Böyle böyle bir kafamızda bir e, yapmak istediğimiz bir proje var. Ne kadar ilginiz, alakanız var? Uzunköprü'den ne kadar meyve dışarı gidip soğuk hava deposuna konuluyor? Veyahut da benim de olsa da koyarım şu kadar.
Diye ne, ne var bir bakalım. Tamam yaptın. Şimdi şöyle, biz bunun araştırmasını yaptık. İçimizden arkadaşlarımız işte Gönen'e sağa sola gitti. İşte bunun maliyeti. Tüm samimiyetimle söylüyorum, maliyet anlamında hiç problem yok. Yani depo dört milyona çıkacak, dört milyona çıkmış, hiç problem değil. Ama onu ben yaptım, o çalışması lazım. Ve çalışabilmesi için de belli bir e, ürünün orada olması lazım. Olduğunu bize söylediler. Yani araştırmalarımızda bizim karşımıza o çıkıyor. Yani diyelim ki bin tonluk bir depo yaptın. bin tonluk deponun içerisine koydun yüz ton.
Normal.
O yaktığı ne elektriği ne hiçbir şeyini ödemiyor. Veya üç yüz ton veya beş yüz ton. Yani üçte ikisi olması lazım. Bu bizim karşımızda.
Peynirciler haber vereceğiz başkanım.
Efendim?
Peynirci sektöründeki arkadaşlar.
Bak biz buraya süt üreticilerini de çağırdık.
Biraz geç katılabileceğini söyledim.
Tamam ama yönetim kurulundan bir arkadaşı vardır. Ee, yani hakikaten böyle bir şey varsa bizim karşımızda her yere Ziraat Odası olarak Ziraat Odası Başkanı Yıldız Kılıç gitmiyor. İlla ki temsilcilerimiz, bizim arkadaşlarımız katılıyor. Ee, çok yaz dönemi olsa işte meclis başkanımız olmadı, yönetim kurulundan arkadaş olmadı, genel sekreter gidiyor. Yani ben onları şey anlamında e, şimdi hakikaten ihtiyacı varsa Süt Üreticiler Birliği'nin de buraya heyecanla gelinmesi lazım diye düşünüyorum. Ve şu anda gene yaptığımız araştırmalarda peynirciler dediniz. Ee, mesela Günyeli, örnek vereyim, Uzunköprü peynircisi. Örnek veriyorum. Uzunköprü'de bir mağaza tutmuş, kiralamış depo, kendine e, atıyorum e, yirmi beş metrekare veya afaki konuşuyor. Kendine yetecek kadar bir depo yapmış, koymuş buzhanesini, kendi ihtiyacını gideriyor. Peynirciler o şekilde hareket ediyor. Şimdi siz buradasınız. Biz Ziraat Odası olarak bu işi yapmaya kararlıyız. Buyurun siz ne diyorsunuz, ne dersiniz? Yani altı yüz kişiye karşılık bu katılıma ne dersiniz?
Sıfır deriz başkanım, ne dedim yani?
Demek kimsenin ihtiyacı yok.
Katılım olmaz. Demek ki e, diğerlerinin ihtiyacı yok.
Dünyasız.
Bu siz
Vallahi benim sebze meyvam da yok ama geldim yani. En azından katılım olsun diye geldim.
araştırma yapmışsınız. Bu Havza çalışıyor mu düzgün?
Aslında hiç şu anda e, biraz dayanma, dayanalım, şöyle yapalım, böyle yapalım dendi. Şu anda onlar da e, pişmanlık içerisinde.
Yaptıkları için pişmanlar.
Pişmanlık içerisinde.
Yani yeteri kadar gelen yok.
Yok, talep görmüyor.
Yani demek ki buradan oraya giden de yok. Yani
Naci, şimdi Naci kardeşim, arkadaşım Altınyazı'da bu işi profesyonel anlamda yani. Bu konuda diyeceğim bir şey var mı senin? Ee, şimdi bu adamın belli bir orada işi var, belli bir üretime sahip, herkesten önce gelmiş. Buraya geldi, geldik biz. Yalnız başına burada toplantının saatini bekliyor. Demek ki bu adamın ilgisi var, ee, ihtiyacı da var.
İhtiyacı da var. Tabii ama sadece benimle olmuyor işte başkanım. Burada hani herkes <clears throat> özverili davranması lazım. Bu gerçekten şimdi mesela Keşan'da, Uzunköprü'de, Eren'de çoğu ilçelerde soğuk hava deposu yok. Bırak böyle siz çok güzel düşünmüşsünüz ziraat odaları olarak. Belediyenin bile soğuk hava deposu yok. Buna ihtiyacımız var. Ama sadece mesela öyle bin tonluk veya iki bin tonluk bir soğuk hava deposu yapıp da yüz ton bir odasını doldurduğunuz zaman onun da kıymeti yok. İşte bunun döngü dönmesi lazım, bıçak dönmesi lazım. Bunun elektriği olacak, <clears throat> ne bileyim bekçisi olacak, bir sürü masraf yapılacak. Hani nasıl anlatayım? Ee, bir de nüfus, hadi şimdi şeyi çok güzel düşünmüşsün, soğuk hava deposu, yani alt temeli zemin sağlam olacak. İnsanlar belki hani özenir de teşvik olur, ekilir. Fakat genç nüfusumuz yok. Yani şimdi her şey makineyle ekip, makineyle biçip çalışacak insan yok.
Şimdi Naci, senin bilgin var mı? Bizim Uzunköprü'den dışarı soğuk hava deposuna giden üreticimiz var mı?
Yok.
Hiç mi yok?
Yok. Şeyde çok büyük bir bahçe vardı başkanım. Ee, görmüşsünüzdür onu. Hamdiye'den Kutu'ya giderken sağ tarafta.
Tamam. Var.
Ben dedim belki o da katılır ama öyle bir adam katılmadığına göre öyle mesela ne bileyim Ahmet'te var, bir dönüm iki dönüm Mehmet'te var. O getirecek üç kasa, bu getirecek beş kasa. Bunlar alacaklar.
Taşıma suyla geldiği belli.
O sen, o senin dediğin abi o şey e, biçtiği zaman sürekli veriyor, bir markette anlaşması var, veriyor, hiç şeye falan koymuyor. Ona oraya bakan bekçi devamlı gelir yanıma da yani hiç biriktirmiyor, hemen biçtiği gibi direkt geliyor artık onlar soğuk hava deposuna mı koyuyor?
Ya o
Nereye götürüyor?
<clears throat> o pek ilgilenemiyor ya. Kaliteli mal çıkaramıyor. Kaliteli mal çıkarsa o hiç öyle yapmıyor. O direkt meyve suyuna veriyor zaten.
Ha, onu bilmiyorum.
Ahmet abi bir al bakalım bizi kaç kişiyiz? altı yüz kişiye karşı. Okan.
Aldık aldık.
Müsaade yetkisi olarak.
Alın bakalım. Efendim? Yok yok. Sayı belli, on beş kişi.
Niye alalım?
Evet, tabii yani.
Abi bir fotoğrafımızı al hepimizin bir.
Aldılar hepsini.
Abi, şey, şey yaptık.
Aldık aldık. Tamam.
Hatta şöyle yapalım.
Çağatay.
E, gazeteci arkadaşlardan rica ederim. Bir de şeyin dışında, yönetimin dışında sadece bu işle alakalı olarak abiler biz.
Yok be ya, o kadar çok önemli değil be abicim be.
Yok o, o kadar değil be abi.
Sen hiç kimsenin rahatlığını bozma
on beş olsa yirmi gözükürüz, ne olacak?
şey.
Tane tane isim isim yazmanıza gerek yok ya.
Ha, herkes bilir zaten burada kaç kişi yönetici, kaç kişi.
Almıyorum.
Ahmet abi gel bakalım.